Stardew Valley. 2016 yılının Şubat ayında çıkan, konuşamıyorum yine. 2016 yılının ayının yine konuşamadım. 2016 yılının Şubat ayında çıkan bir oyun kendisi. Eric Barone ya da takma adıyla Concerned Ape tarafından çıkarılan bu oyun benim ilgimi çekti ya. Ve burada yeni bir seriye başlıyoruz. Şimdi ben tabi öyle şey yapmaya biraz üşendiğim için böyle bir giriş yapıyorum. <laughs> Yani yoksa ben böyle bir giriş yapmazdım biliyorsunuz. Oyunu böyle giriş yapmaya, ana giriş yapmaya üşendiğim için böyle bir giriş yapayım dedim. Oyunla ilgili görüşlerimi zaten videoda birazdan göreceksiniz. O yüzden şimdilik iyi seyirler. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hadi bakalım. Evet. Hadi girelim. Yeni oyun. Kerem. Ya. Kerem Nemo. Ne yapacağım? Ne yapacağım arkadaşım sen benim en sevdiğim şeyi. Bu olur gibi. Bunu seç. Hadi gidelim. Yeni oyun. Hadi bakalım. Aa. Amca ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun amca? Hakikaten müziği de verler. Evet benim torunum. Bu benim çok özel torunum için. Aa, onu ben bir alabilir miyim? Alabiliyor muyum? Aa, çok iyiymiş. O kılıç falan var ha. Sen gazi misin? <gasps> Bu ne? Aa, çok şirin. Bunu al. Ona şimdi şey yapma, sabırlı ol. Şimdi açma diyor. Niye ya dede? Şimdi iyi dinle. Bir gün gelecek. Artık modern yaşamdan bezdiğin bir gün gelecek. Ve burayı çevirelim. <laughs> Ruhun bir şey olacak falan diyor. Ruhun solacak öyle bir şeyler diyor. Ve bu olunca o evlat bu hediye için hazır olacaksın. Ne hediyesi amca? Şimdi şey amcan dinlensin diyor deden. 20 mi? X, X aynen 20 galiba. Joja bize katıl. Thrive onu bilmem. Çalış diyor. Of kaç kişi var burada? Ay kimse dışarı çıkamıyor mu? Joja Joja Joja. Abi herkes çalışıyor. Terminated mı? Nasıl yani? Nasıl Terminated? Yaşam Joja ile daha güzel. Oğlum ne yapıyorsunuz siz burada? Aa bu benim. Evet. Burada şeyler var. Ne yapıyorsun? Ay çok susamış.
Çok susamışım. Ah. Çok susadım değil mi? Evet galiba artık aynen artık bezdik bu yaşamdan. Bakalım mektubun içinde ne varmış. Hediye mi mektup mu onu da bilmiyoruz ki. Bakalım bakalım aç hadi. Heh. Sevgili Kerem. Eğer bunu okuyorsan ben ama pardon, eğer bunu okuyorsan bir değişime ihtiyacım var demektir. Aynı şey bana da olmuştu. Çok önceden. Ben de bir şeyler kaybettim. Tamam. Buraları anlamadım. Keremnemo Farm. It's located in Stardew Valley. Aa, bana çiftlik bağışlamış. İyi şanslar. Ve eğer Lewis hala hayattaysa ona o yaşlı adama benim için selam söyle diyor. Tamam mı? Tamam da Lewis kim? Vay canına. Çiftliğimiz var artık yani. Hayattan bezdik artık. Bir saniye bile kalmazdım yani. İstediği kadar para versin. Aa çok güzel. Abi görüntüsü falan çok güzel. Evet gidelim. Bir otobüsümüz var burada. Aa araba geçiyor. Aa otobüs çok şeymiş. Çiçekler falan var. Çitler var. Evet başka. Ağaçlar girmeye başladı galiba. Evet kasabaya giriyoruz. Kasaba mı köy mü onu da bilmiyorum arkadaşlar. Neye benzediğini bilmiyorum. Evet yarım mil. 0.5 mil kaldı. Stardew Valley. Yıldız bir şeyi. Allah Allah. Hadi bakalım. Aa dur, bu oyunun şeyi vardı. Bir dakika. Bir dakika. Dur aga bir dakika. Allah nereye geldik? Bir dakika. Heh böyle çok daha iyi. Çok güzel abi. Türkçe. Evet. Aa, tam tahmin ettiğim gibi controller'da oynuyorum bu arada arkadaşlar. Aa. Aa, çok güzel. Bakayım bu neymiş? Hava durumu, hava durumu, bir numaralı hava durumu, haber ve eğlence kaynağınız Kuzu 5'e hoş geldiniz. Şimdi de karşınızda yarın hava durumu. Hava tüm gün boyunca açık ve güneşli olacak. Çok güzel. Bununla çalışıyoruz. Aa, yaban havucu tohumu 15 tane. Yeni günlük hediyesi 15 yaban havucu tohumu alındı. İşine başlaman için ufak bir hediye yolladım. Başkan Lewis. <gasps> Lewis yaşıyormuş demek ki. Hemen gidelim bir SA diyelim. Alet kullanma menü. Ah. Bunları nasıl keseceğim? Dur, aletlerimizi kullanalım. Buna değil. Bu suluyor. Çok oluyor. Ha bununla tamam. Düşündüğüm gibiymiş. Orakla. Tamam arkadaşlar videolardan biraz görmüştüm. Az az buçuk biliyorum. Şimdi şöyle 1 2 3 4 ve 5. Şöyle yavaş yavaş böyle yapmamız gerekiyor galiba, değil mi? Evet. 2 3 4 5. 3 kere 5'ten 15. 15 tane tohumumuz var. Çok güzel. İnşallah karlı bir iştir ya bu çiftçilik. Bilmiyoruz ki.
Stardew Valley yani oynadım. Bir ara çok az oynamıştım öyle. Introsuna falan bakmıştım yani. Videolarına bakmıştım azıcık. Ama bilmiyordum böyle grafikler çok sevimliymiş. Allah Allah. Ya acaba geniş böyle zengin mi oyun ya? İyi bir oyun mu acaba? Bilmiyorum ki hiç. Öyle bir de paralıydı yani. Parayı App Store'da falan da paraya satıyorlardı. Dedim herhalde paralıysa iyi bir şey. Şöyle. Çok güzel abi. Şimdi Lewis kasaba nerede acaba? Ha, açılıyor. Kasaba harita yok mu ya? Harita olması lazım. Aa, aynen tamam. Kendine o çiftliği otobüs durağı. Harvey Sağlık Ocağı. Burası kasaba mı? Ha tamam, kasaba meydanı. Tamam. Kasaba meydanı. Şöyle gidelim o zaman. Çiçekler falan açmış her taraf çok güzel. Abi bir dakika. Bir dakika. Aynen günlük. Başlangıç. Çiftçi olmak istiyorsan temelden başlaman gerek. Çok çapayla top, tamam onu yaptım. Benim tohum paketini süren toprağın üzerine bir yabancı ek ve hasat et. Tamam yaptım onu. Talimatlar. 28 kişiye tanışıldı. 28 tane kişi mi var? Herhalde otomatik Lewis'le tanıştık ama Lewis kim ya? Yaşlı biri herhalde. Bir de mektupta Başkan Lewis mi ne yazıyordu? Bir şey yazıyordu sanki. Introda da görmüştüm de belki yanlış hatırlıyorumdur. Burası ne abi? Burası çok şirin bir evmiş. Ha, doğum günü Lewis. Aa, Lewis bu mu? Evet yaşlı bir benziyor. Hala aa, çok iyiymiş. Yumurta şöleni, doğum günü Shane, Emily, Pierre, Pam, Jack Dansı, Vincent. Böyle, aa burası market. Merhaba. Aa Pierre sensin. Selam Pierre. Sen desene. Hey siz yeni çiftçi Kerem Bey olmalısınız. Ben Pierre, bölge bakkalının sahibiyim. Tohum arıyorsanız benim dükkanıma uğramalısınız. Ayrıca sağlam fiyata sizden ürün de alabilirim. Çok güzel abi. Satılık diyor. Bu ne? Sırt çantası geliştirmesi 24 diyor. Abi benim param yok. 2000 G diyor. 6 ha tamam. G dediği para birimiymiş. Şey şimdi ne yapacağız? Tarım yapıyorum. Ben birileriyle tanışayım. Evet, kasabadaki yeni adam. Muhteşem. Harika gerçekten. Abi buradan yol varmış. Hadi gidelim. Ya arkadaşlar oyunu girmeden önce biraz baktım böyle şeylerine. Introda falan. Aa, burası neymiş? Burası da market. Ha, evi geliştir. Çiftlik yapısı inşaat falan filan. Burası inşaatçı. Merhaba. Aa, burası laboratuvar. Ablacığım siz ne yapıyorsunuz burada? Ne yapıyorsunuz yani? <laughs> Laboratuvar mı burası? Ne alaka? Böyle.
Burası neresi? Burası kapalı. Yol var da. Bakayım hatta buralar okunuyor mu? Okunuyor sanki. Demir yolu. Demir yolu da demir yoluna niye gidemiyoruz ki? Aa, burada bir çadır var. Merhaba. Oh, what is this? Allah Allah. Allah Allah. Aa, bu taş ne? La? Allah Allah. Hiçbir şey anlamadım. Neyse gidelim bakalım. Çok değişik. Heh. Heh. İnsanlarla tanışalım arkadaşlar. Başkan neyse bana tohum göndermiş. Bu arada çok nazik biriymiş yani. Odunculuk. Burada balta gibi bir şey var ama dur, balta mı bu? Aa, odun kesmede kullanılır. Tamam. Bu nasıl kullanıyoruz bu baltayı? Ha, alet kullan şuydu değil mi? Lan kesilmiyor. Kesilmiyor ki bu. Balta deriniz bozuk çıktı arkadaş. Nasıl iş? Yürüyüşe bak ya. İyi. Allah. Merhaba. Marnie. Aa, Başkan Lewis senden bahsetmişti. Ben Marnie. Çiftliğimde hayvan ve hayvan bakım malzemeleri satıyorum. Bir ara uğra olur mu? Bu kim? Tam doktor tipi var burada. Doktor mu bu? Harvey. Taşıma ben Harvey. Bölgenin doktoruyum. Tabii giderim. Gözüne vurun böyle. Pelikan kasabasının tüm sakinlerinin düzenli sağlık kontrolüne ve tıbbi... <gasps> Bu yapmaya değer bir iş. Evet, anlıyorum. Umarım sen de zaman içinde bunun gibi yapmaya değer bir iş bulabilirsin. Anlıyorum. Lafı çaktı arkadaşlar. Çaktırmayın. Biraz da gidelim. Aa! Selam. Ne haber? Penny. Aa, merhaba, ben Penny. İngiliz Penny'si. <laughs> Neyse, anlayan anlamıştır da. Boş verin. <laughs> Bir espri yaptım az önce arkadaşlar. Pierre'in bakkalı. Çarşambaları kapalıyız. Buraya baktım. Bugün duyurulan bir şey yok. Yardım aranıyor diyor. Tamam. Gideyim yani, yapacak iş yok. Bitkilerimizi suladık.
Böyle al, teleskop var burada. Burası neresi? Kilitli, yalnızca Maru ile arkadaş olanlar buraya habersiz girebilir. He. Yani haber alıp mı gireceğiz? Habersiz dediğin ne? Dın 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 dın. Neyse. Ve arkadaşlar intro bu arada devamını göremedik ya. O sinematiğin. Benim aklım orada kaldı. Belki de onun için ne yapacağımızı bilemiyoruz. O yüzden. Kırılıyor mu bu? Aynen bak bu kırılıyor. O niye kırılmadı ki o kasabanın oradakiler? He. Bu ne abi? Aa! Aa! Suladım. Ay çok güzel. Neyse yani yapacak bir şey yok. Ben gideyim bari. Nasıl yatıyoruz? Üstüne mi tıklayacağım? Ha tamam. Evet, ilerlemen kaydedildi. Ertesi gün oldu herhalde. Aynen, salı 2. Aa, mektup var. Aa, Filiz vermişler. Merhaba, balık avından yeni döndüm. Bir ara kumsala inmelisin. Elimde tam senlik bir şey var. Willy. Willy kim ki? Kesin büyük babanın bir tanıdığıdır. Şu tarafa. O tarafa değil, bu tarafa. Aa, çok zorlayıcı. Ay, müzikler çok güzel. Hı. Yani yapılacak. Ha, Willy'nin yanına gidecektik de. Ona da hemen gitmemiz gerekiyor. Bir de sahile nasıl iniyoruz? Hemen bir bakalım şöyle haritamızdan. Kumsala Willy adındaki biri seni kasabanın güneyindeki kumsala çağırdı. Sana bir şey vereceğini söylüyor. Akşamüstü 5'ten önce kasabanın güneyindeki kumsala git. Güney. Güney'e gidelim, tamam. Şurada yol var mı? Buralarda bir yol vardır muhakkak güneyse yani. Hani buradan mı gideceğim? Şimdi buradan mı gidiyoruz? Yok hayır, bu bir evin arka bahçesi. Pardon pardon. Aynen, evin arka bahçesiymiş burası. Kasaba meydanı güney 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 güneyde hiçbir şey yok. Güney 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 Londra. Tövbe. Kitle. Doğal olarak. Bu ne yapılıyor? Aa, suladım. Yes. Çok güzel. Ağaçları sulayın arkadaşlar. Güney, aynen, tamam. Güney deyince çünkü aşağı doğru gitmen gerekir ya. Öyle bir mantık konuştu ben de. Evet. Veli bu muymuş? Biraz yaşlı görünüyor. Oh mis. Selam delikanlı. Kasabaya yeni taşındığını duydum. Hoş geldin.
Aa, denizden uzak kalmaya alışmaya çalışıyorum. Neden ki? Kilolarca balık yakaladım. Büyük bir avdı. Sonunda kendime yeni bir olta alacak kadar para biriktirdim. Al bakalım, eski oltamı sana vermek istiyorum. Balıkçılık zanaatının devamlılığı benim için önem arz ediyor. Bakarsın bir ara dükkandan bir şey almaya gelirsin. Tabii gelirim abi yani, iyi para varsa geliriz. Yes, balık, olta. Nasıl kullanılıyor ki? Bomba oltası alalım. Aleti kullanmak için gerçi hep X'e bas diyordu. Evet, vadideki sular çok iyidir. Her türden balık bulunur. Bu arada dükkanı açtım. Bir şeye ihtiyacın olursa uğramaktan çekinmem. Ayrıca yakaladığın her şeyi satın alabilirim. Kokarsa satar. Kokarsa satar. He he. Benim ihtiyar eskiden böyle derdi. Allah Allah. İyiymiş. Ha, sen devam et. Ben balık malık yakalamaya çalışayım. Ekran karardı ve adam. Aa, o da balık tutuyor. X'e basınca. Yo, X'e basınca. Bir dakika, oltanın üzerine gireyim. Aynen. Hop. Aa. Aa, ye, ha. Barı var böyle. Yeşil yaparsan yani çok iyi oluyor. E. Ha dur, ben balıkçılığı izlemiştim. Evet evet, tamam. Tamam. Balıkçılığı biliyorum arkadaşlar. Bazı rehberleri azıcık izledim. Aha, oltada tamam geldi. Tamam, balığın üzerine tutacağım o yeşilliği. Aa, çık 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 çık. Evet tuttum. Ringa balığı uzunluğu 20 santimetre. Bir daha bir daha bir daha. Hop, Max S. İşte budur. Hadi iyi bir şey tutalım. Aa, gümüş yıldız var. O gümüş yıldızlar, altın yıldızlar falan iyiydi galiba. Hop. Şu an oyun kolu öyle bir titriyor ki arkadaşlar. Hayır, çok hızlı düşüyor. Ya hayır. Bu ne? <laughs> Bu ne? Bir de Max'ta attık ya. Maksimum en fazla da. Olaya bak. Aa, Veli gidiyor. Ya Veli nereye gidiyorsun? Neyse ben devam edeyim de. Şu ekinler yetişin, onları bir satalım, sonra bakarız arkadaşlar. Öbür videoda görüşürüz herhalde. Hayır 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 hayır. Çok iyi gidiyoruz. Hayır ya, bu zormuş be ya. Zormuş bu abi, yok olmaz benden. Yok abi, benden balıkçı olmaz. Şöyle bir balık satalım o zaman abi ya. Abi ben sana satayım bunu.
Satayım ben sana bunu. 37 geldi mis. Mis gibi işte. 37 dolar. Eve gidelim, bu ekinler herhalde yakında büyür yani. O yüzden al, bu ne? Selam. Deniz tarağı. Aa, bunlardan bulabilir miyim acaba? Daha böyle bulursam güzel olur. Aa, bu ne? Bunları görmüştüm. Bunların içinden bir şey çıkıyordu. Yes, cam parçaları. Yeni günlük geridisi. Yapay nesne buldun. Bölgedeki müzenin müdürü bundan haberdar olmak isteyebilir. Kazı bilim. Eskimiş gibi görünen bir nesne buldun. Çok eskilerden kalma bir çeşit eser olabilir mi? Belki de müze müdürü Gunter yanıtı biliyordur. Müze gidip Gunter'la konuş. Tamam. Belki daha fazla vardır bundan, bir bakalım. Çünkü yani bir tane daha bulduk, bir tane daha bir bulduk, bir tane daha bulamayacağımızın bir garantisi yok. Bu ne? Ama 300 parça odunda köprü olabilir. Tamam abi, 300 parça odunda bak toplayacağım. O da aklımda dursun. Bir sonraki videoda büyük ihtimal toplarız bunu da. Çok güzel olmuş ya bu. Hikayesi arkadaşlar, hikayesi çok derin bir hikayesi varmış bildiğim kadarıyla. Yani dur müziğe hemen bir haritamıza bakalım. Dur. Cemleme çiftliği, Irmak Sokağı, no, bir dakika. Da, tamam, karavan, başkanın köşkü, Elliot'un barakası, ha, buradan geldik. Demirci. Bir dakika. Aman, buralarda değil, şuralar Marine çiftliği, Lee'in barakası. Nerede abi? Yıldız Vadisi Müzesi ve Kütüphanesi saat 8 ile akşam 6 arası açıktır. Hemen gidelim o zaman. Çıkacağım ama Lewis. Merhaba Lewis. Büyük babanın barakasında ilk gecem nasıl? İlk gecem nasıldı? Büyük baban o eski yataktan şikayet ederdi hep ama bence içten içe evi seviyordu. Vay be. Büyük babam. Büyük babamız. Kasaba kayıp eşya kutusu. Allah Allah. Allah Allah. Kasaba kayıp eşya kutusu. Ay kız tipe bak. Ne yapıyorsun? Yaz selam. Yaz. Ya da jaz. Bilmiyorum. Bir cam parçalarını götürelim arkadaşlar ya. Merak ettim. Bu ne? Yaza kadar kapalıdır. Anladım. Burası olması lazım bakayım. Burası. Oh, içeride hırsız var. Bu ne? Bu tip ne? Ha pardon pardon, bu şeymiş. Of, yalnız karizmaymış. Dipsiz. Koleksiyona tek bir parça bile yok. Çok karizmaymış be. Ne haber? O zıpladı. Ne oldu? Bir şey mi buldun? Bir bakayım. Bakışa bak. Olağanüstü. Oldukça eski. Bunu da ayrıntı olarak incelemeyi çok isterim ama bu senin. Hayır abi, ben sana getirdim onu. Senden bir iyilik isteyeceğim. Bulduğun yeni eser veya mineralleri bağışlamayı düşünür müsün? Tabii ki de. Birlikte çığır açan keşifler yapabiliriz. Neden olmasın? Ay kim bilir, bağış yapmaya devam edersen sana gönderecek ilginç eşyalar bulabilirim. Çok güzel olur.
Bu bir düşün olur mu? Baş yapmaya karar verirsen mineral ve eserleri ön buraya getirmen yeterli. Biraz yanlış çevirmişler galiba. Neyse abi ben sana vereyim ya ama vermedik mi? Verdik değil mi? Bak vermemiş. Nasıl veriyorum? Değil mi? Başta bulun ha, tamam. Başta bulmak istiyorum abi. Bunu nereye koyalım abi? Hemen girişe koyalım. Arkadaşlar bu arada oyunu böyle gayet biliyorsun falan diyebilirsiniz. Evet yani biraz baktım bayağı, hatta bayağı baktığım için. Ben biliyorum. Merhaba. Hazine konuşmuştuk. Yaz. Hadi o zaman eve gidelim, saat 11 gerçi. Evde şimdi uyuyacaksam biraz deli olurum yani. Neyse. Enerjimiz E. E ile gösterilen şeyler genellikle enerjidir. Babam köpek. Köpek. <laughs> Hani köpek yok. Yıldız Kaysanı yiyecek içecek. Ha, restoran gibi anladım. Merhaba Marnie. Aa, bu ne? Ablam çekilir misin? Yardım aranıyor. Önünde pek ufak ağızları kalmadı. Bez getirebilse çok makbule geçer. Teslimat karşılığında %50 geri verecek. Marnie kabul ettim hadi. Bir ara bakarız ona da. Arkadaşlar bu video biraz daha böyle giriş videosu yani. Oyuna ilk böyle bir alışma videosu. Öyle şey bir video değil. Bu arada ağaçları falan kesmişler bir sürü ya. Allah Allah. Biz bir eve gidelim. Buradan eve gidiyor galiba. Gerçi öbür taraftan eve gidiyordu ya. Kasabanın içinden daha hızlı bir şekilde. Ben şöyle uyuyayım. İyi sabahlar. Uyandım. Hadi gidelim bakalım. Aa, yağmur yağıyor zaten. İyi, bunlar sulandı. Öbür güne geçeyim arkadaşlar ya. Günleri hızlıca atlamak istiyorum. Ekinler hemen şey yapsın. Bir de yağmurlu günleri çok <laughs> sevmiyorum bu oyunda. Dın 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 dın. Abi ayak seslerine bakar mısın? Ne güzel. Aa! Toplanıyor mu bu? Yok, toplanmıyor. Neyse bugün Marnie'nin isteğini yapalım. Aa hadi. Aa doğru, bizim dibimizde dere var. Biz niye bunu kullanmıyoruz ki? Ha, ben şuraya atayım oltayı. Ha mis. Çıksın abi bir şey hemen. Çıkaz levrek. Bir tam o çıkmış var, çok güzel olurdu.
Bu ne ya? İçiliyor mu bu? İç bakalım. Ha, enerji veriyor. <laughs> Allah'ım ya. Sudan bulduğum şey. Ben de maksimum. Ya dur, geç yaptım. Geç attım. Hadi abi. Abi bu ne? Bozuk CD ne? Bu olur mu Gunter? Jojonet 2.0 deneme diski. Bunlardan milyonlar, milyarlar kazanmış olmalılar. Bozuk CD çöp. <laughs> Çok iyi ya. Maksimum en fazla yaptık. Çok güzel müzikler arkadaşlar. Şu an arka plana attığım müzikler benim eklediğim müzikler değil, oyunun müzikleri. Gerçekten güzel. Bak etrafta kelebekler falan uçuyor ya. Oyun çok güzel düşünülmüş. Aha. Hadi böyle kal, böyle kal, böyle kal, böyle kal. Ne olursun yes. Küçük azlayarak güneş balığı çıktı. Nadir mi? Abi. Nadir mi? Sıradan bir nehir balığı. Ha tamam, iyiyim bari ben bunu. Yemeyeyim de satayım. Satayım ya, küçük az deriz maniye bulamadık diye. Şunu sat, şunu sat. Sat bunu da abi. O kadar, tamam. Hadi gidelim. Uyumak için yatağa gidesin. Bilgisayar, çiftçilik, toplayıcılık 50, balıkçılık 37, evet, bozuk CD 0. <laughs> Aa, bu 50 vermiş ha, güzel veriyor. 50 iyi bir rakam, iyi bir sayı. Rakam değil. Bahar mevsimi 5. günü, yıl 1. O nasıl bir ses? Aa yeah ya, bak yapmışlar. Değerli Joja Mart müşterilerimize. Ekip üyelerimiz daha gölünün yakınındaki sondaj işlemimizden ötürü kayan toprakları temizledi. Sizlere bu sondaj işlemimizin kesinlikle yasal olduğunu Joja mevzuatı L610-91 madde uyarınca hatırlatmak isteriz. Çevrenin sorumlu bir şekilde idare edilmesi bizim ilk önceliğimizdir. Bu kazanın sebep olabileceği rahatsızlıklardan ötürü özür dileriz. Her zaman olduğu gibi bize destek olmanıza ve bizi... Ben o kaostan sonra Jojo'ya şey yapmam. Tercih etmenize değer vermekteyiz. Morris, Joja müşteri memnuniyet temsilcisi. Kanki sen işten ayrıl çünkü hiç memnun değilim.
Şapşik şapşik şeyler yapıyorsunuz. Ayıp değil mi? Toplayalım abi hepsini. Mis, hasada başlıyoruz arkadaşlar. Hasada başladım. Şöyle. Hop. Kanka yani Morris. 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 Şunu da al. Bunu da aldın mı? Hadi ama. Alar mısın bunu da? Heh, teşekkür ederim. Yaban havucu 15 tane. Şimdi satalım hepsini. Oo, koy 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 koy. Heh, tamam. Okey diyelim ve ertesi güne gidelim. Bakalım ne kadar para veriyor. 15 tane yaban havucu. Ardından hadi seviye 1 çiftçilik. Korkuluk açılmış. 525 mi? Ama 35. Bir tanesinin başına 35. Çok iyi rakam. Pardon, çok iyi sayı. Neyse 6. gün burada bitireyim. 5 gün oynadık. Tabi artık yani ilk hasadı yapmak için bekledim biraz. Vay. Çok iyi. İlk hasadı yapmak için bekledim biraz. Bu yüzden bugün hızlı geçti bu video. Ama bir sonraki videoda gerçekten iyi şeyler yapacağız. Biraz uzun bir video çıkabilir bir sonraki videoda. Kısa bir video çekebilir tabii ki. Neyse hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.